Sizlerle beraber Gorebox oynuyoruz hem de güncelleme. Bak, bunu 2 yıldır bekliyorum. 2004'ten beri. Tamam. Şimdi yeni arabalar gelmiş mi? Gelmiş. Helikopterler, yeni uçaklar. Uuu, bunu bu ne? Bu ne? Bu ne? Oh shit. Bu kadar güçlü mü ya? Wow! Spor yapıyorum lan ya. Güçlü. Bu el bildiğim kadarıyla çok güçlü. Bakın. Evet. Hatta bir insan üzerinde deneyelim. Ama insan bana benzesin.
Hello.
Oo. Biraz seni kardeşim uçura. Lan! Nerede lan benim silahım? Şu adamı çok küçük bir silahla vurdum arkadaşlar. Merak etmeyin, adam hayatta. Bunun yapay zekasını kapatmayı unuttuk. Evet. Kardeşim, şimdi biz seni uçurabiliyor muyuz? Şöyle yapsak. Ben en başta uyarıyı yaptım kan var diye. Bakın. İşte. Görüyor musunuz? Görüyorsunuz ama. Oh shit. Yapacağım mı lan? Annene bir daha kötü davranacağım mı? Sanırım bir daha davranmayacağım ama ben uyarıdan bir kere daha şöyle yapayım. Merak etme, merak etme. Merak etme, merak etme. Adam hayatta. Peki adamları yeni yangın bombası geldi mi? Zaten vardı ama yeni bombalar geldi mi? Geldi. Zaten intihar etmez adamlar. Kardeşim sen bay bay. Ben senden doğru ya, direkt bakıyorum. Oh! Neden adamı koyduğum an bak patladı. Acaba şöyle yapsak.
Hey. Hello.
Burada 3 tane insan var. Şimdi şöyle zaman gücünü alalım biz. Zaman gücünü alalım. Bu da çok ağır be. Tam onların için aldım, zaman yavaş. Şimdi ben bu bombayı alsam. Adamlar öldü. Ölmeyin!
Oo, havada değil. Oha. Oyunda ilk defa gördüm. Lan bunlar nasıl havada? Ben yaptım. Peki lan delirttiniz lan beni. Sorunumuz çözülmüştür. Bu ne? Peki bu neredeymiş lan? Ha. O bizim girişi yanında işte. Oha, biz bunu nasıl? Oh my God. Oo, bum, bum. Ha, burası engellilerin yeri. Ha. Burası engellilerin yeri. Ha, burası engellilerin yeri, tamam. Ama artık insanların.
What's going on? How's it going? Hello. Hey, what's up? Can I help you? Nice to see you. Hey. Hello.
Azıcık adam koymaktan bir şey olmaz. Burada gördüğünüz gibi bir gruplar var. Çok azlı grup. Biraz azlı grup. Çok fazla grup. Birerli grup. Görüyorsunuz yani. Ters mesela. Şimdi arkadaşlar, bir insanın kafasını patlatırsak yaşar mı? Bir.
Yaşamadığından eminiz. Bir insanın göğsünü patlatırsak yaşar mı?
Hey.
Yaşamaz. Bir insanın iki kolunu patlatsak yaşar mı? Hemen yaşıyor mu bakıyorum. Nereden bakıyorduk? Burada. Yaşamazmış. Peki ya bir insanın iki bacağını kopartmak? Yaşıyor mu bakıyorum. Yaşamıyor. Sizden umutluyum.
Hello there.
Bir insanın sadece bir kolu yaşatır. Bir insanın bir bacağını yaşatır.
No, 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 no.
Tamam, yaşasın. Bir insanın iki kol, bir kolu, bir kolu, bir bacağı koparsa
How's it going?
yaşıyor mu testi? Yaşamıyor. Peki ya bir insanı baltayla vursa? Yaşıyor, yaşamıyor. Ya da bakıyorum ama. Efendim, yaşıyor musunuz? Yaşamıyor.
Hello.
Yaşamaz. Yaşamadığından eminiz. Bir adama taşlarla vurursak? Yaşamaz. Bir insanın sadece kolunu koparsak.
What's going on?
İki kolunu kopartsak.
No, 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 no.
Oo. İşte ben nazik bir yaşıyorum bu testi. Yaşamaz. Peki ya bir insanın roket atarsa?
Hey, what's up? Hello.
Water Park yazıyor su var arkadaşlar. Hiçbir şey görmediniz. Şimdi ben bir istediğim silahları alayım. Benim orijinal silahlarımı verin. Orijinal silahlarımı alıyorum ben. Benim en güzel silahlarımı alıyorum.
Tamam. Bir tane bırakayım. Bu. Yeni güncellemeyi bu arada silah vermeyi arttırmışlar. Sağ olasın. Başka ne var? Bu neymiş? Bunu zaten biliyorum. Bunu böyle patlatıyoruz. Bunu herhalde silah. Fena fena fena. Oh. Burası benim özel alanım arkadaşlar. Bazı adamları böyle yapıyorum. Adam nerede? Sen buraya nasıl geldin? Ya sen buraya nasıl geldin o? Arkadaşlar bu benim yol arkadaşım. Yol arkadaşım ya bu benim. Ya bir bacak mı kol mu nasıl suda kalabilir? İnanıyorum ben buna. Şimdi mesela bunu buraya koysak. Sonra gelip buraya bir insan koysak. Ama yere düştü ya. Ben buna bir tane bundan. Beni bayağı bu uçurdu ama o insan da ölecek gibi. Bak rahmetine kavuşacak yani. Aa, bunlar burada var mıydı? Abi. Patlama izleri var mı? Adamdan iz kalmamış. İz. İzi bile kalmamış. Tek Aa! Peki ya bir adamı aşağı atsak burada. Tutunamazsın ki, düşeceksin yani.
What's up?
Oğlum ne biçim yapıyor? Aa, suya düşecek ya. Adam suya düşmesine rağmen öldü. Zaten ölme yok, ölme. Kanka gel biraz dans edeceğim sana. Ayağa kalk dedim sana.
Çok çok özür dilerim ya. Bilerek olmadı olmadı. Bilerek olmadı. Ay, yanlışlıkla kanka, yanlışlıkla oldu ya. Kanka yemin ederim yanlışlıkla oldu. Nerede lan? Kanka öldüysen bilerek ol. Kanka. Yemin ederim bilerek olmadı. Aa, elim kaydı ya. Kanka bilerek olmuyor olmuyor kanka, merak etme, bilerek değil ya. Ay kanka elim kaydı yine. Ay iyi misin? Kanka iyi misin ya? Kanka ben seni bir iyileştiririm. İyileştirme pek bilmiyorum ama şimdi yapmayayım.
Hello.
Kanka gel bir dans edelim. Sen ne yapıyorsun, aşağı mı düşüyorsun, ben mi düşüyorum? Ben düşüyorum. Ben aşağı düştüğüm için sen de nasıl düşeceksin? Eee! Önce biraz farklı, sonra suya farklı. Suda ne olacak peki? Suda ne olacak adama? Bakalım adama suda ne olacak? Çok merak ediyorum arkadaşlar. Siz merak ediyor musunuz? Ay sudan niye kan fışkırdı? Au adam şurada ölmüş ölmüş. Ah, burası iyi be. Sonunda düşmüyorum. Bir adamla dans edemedim ya. Bir tane bile adamla dans. Oo, lazer. Oo adam götünü elle. Dostum götünü ellemeyecektim. Meteor tarafından öldürüldü. Aman yavaşlatacak meteora bak sen. Meteor. Bakın arkadaşlar meteor. Yeter oyunun teorisine göre bu arada. Meteoru elimde tuttum. Oo, shit. Abi. Bu adama şimdi bir roket değil bir şey.
Hello.
Ah. Şu an bir adamdan bir şey yapsam.
How are you? Hello there.
Sonra bir motor getirsem. Bir de bunu suya atsak. Ne olur sence? Su, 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 su. Su, su, su lazım. Buradaki işe yaramıyor mu? Yaramıyor. Su. Adam şu kapıdan geçemiyor ya. Aha. Biraz su. La! Arkadaşımı öldürdüm. Nerede? Oo, bu sefer bayağı uzakta. Yo. Şurada. Az önce ben bir metre. Daha ne kadar uzakta olabilir ki? Bu yüksek konuşmasın lazım. Kardeşim ya.
Sandığı açınca Minotaur'u çıktı. Oo, yeni arkadaşım. Wow. Yeni arkadaşımla tanışın lan moruklar. Bakın arkadaşlar, şimdi insan ordusu yapıyorum.
What's going on? Can I help you? Hey, hello.
Oo, telefonumu kaçtı. Evet, Minotaur var. İnsan oldu. Kaç oldu la?
Hayır. Ya. Neyse. Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Sağdan soldan çıkan videoları izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, bay bay.